Merhaba dizi severler, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce yorum yapıp kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın ve tabii zil bildirim butonuna da basmayı unutmayın. Emanet dizisinin Yaman'ı Halil İbrahim Ceyhan'dan sürpriz hamle. Emanet dizisinde Yaman karakterini canlandıran Halil İbrahim Ceyhan, yaz ayında lüks beachlere gitmek yerine at çiftliğine gitmeyi tercih etti. Ünlü oyuncunun binicilik dersleri almaya başladığı öğrenildi. İşte detaylar. Ünlü oyuncu ata binmek pasif bir aktivite olarak düşünülse de sanılanın aksine son derece keyif veren bir spor dalı olduğu açıklamasında bulundu. Halil İbrahim Ceyhan kimdir? Halil İbrahim Ceyhan 2007 yılında Best Model of Türkiye yarışmasına katılmıştı. Ceyhan, gelecek vadeden erkek model unvanını almıştı. Ünlü oyuncu 2009 yılında YouTube müzik kanalı üzerinden yayınladığı şarkılar ile adından söz ettirmeye başladı. Halil İbrahim Ceyhan aldığı eğitimlerin ardından oyunculuk yapmaya başladı. Halil İbrahim Ceyhan'ın setten arta kalan zamanlarında şarkı sözleri yazmaya devam ettiği öğrenildi. İnternet ortamında ve televizyon ortamında en çok takip edilen ve sevilen dizi Emanet'in yeni sezonu 6 Eylül 2021'de başlaması planlanıyor. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve zil bildirim butonuna basmayı unutmayın.